Termosa Akademi'den merhabalar. Ben Selim. Bugün Thetford T iki bin yüz otuz sekiz ve T iki bin yüz elli iki modeli buzdolaplarını anlatacağız. Thetford, karavan dünyasında kullanıcıları için kaygısız seyahat ve ev konforu ilkelerini benimseyen firmaların başında gelir. Yeni T iki bin serisi on iki volt buzdolapları bu ilkelere tam olarak uymaktadır. Bu seri daha iyi performans, daha hafif bir soğutma ünitesi ve daha fazla kullanılabilir hacim sunar. T iki bin yüz otuz sekiz ve T iki bin yüz elli iki modellerini diğer buzdolaplarından ayıran özellikleri arasında kompresörünün on iki volt olması ve vibrasyona karşı dayanıklı olmasıdır. on iki volt kompresörü sayesinde enerji tüketimini minimum seviyede tutmaktadır. Vibrasyona dayanıklı kompresörü sayesinde arazi veya engebeli alanlarda seyahat ederken kompresörün delinmesini veya aşınmasını önler. Bu sayede uzun soluklu bir kullanım avantajı sunar. Ev tipi buzdolapları hem iki yüz yirmi volt olduğundan hem de sabit kalacağı düşünülerek tasarlandığından dolayı kompresörleri vibrasyona karşı dayanıklı değildir. Mobil aracınızda veya karavanınızda bu tip buzdolapları kullanmanız hem enerji tüketimi bakımından dezavantaj hem de kompresöre gelen darbelerden dolayı aşınma ve delinmeye sebebiyet verir. Bu durum uzun soluklu kullanım avantajı sağlamaz. Karavanlarımızda veya mobil araçlarımızda bizler için olmazsa olmaz olan depolama alanları ve geniş havadar bir ortamdır. T iki bin yüz otuz sekiz karavan şasisi için özel tasarlandığından dolayı karavanınıza tam uyum sağlar ve yaşam alanınızda yer kaplamaz. Bu sayede size daha geniş bir yaşam alanı sunar. T iki bin yüz otuz sekizin arka tarafındaki eğim sayesinde P S A grubuna giren Ducato, Jumper ve Boxer gibi araçlara tam uyum sağlar. Ve tuvalet ile buzdolabı arasındaki alanınızı genişleterek geçiş esnasında daha geniş bir kullanım alanı yaratır. Değiştirilebilir kapı yönü özelliği sayesinde kendi tasarımınıza uygun yönde kullanım avantajı sağlayabilirsiniz. Sökülebilir kontrol panelini karavanda ister buzdolabının üzerinde sabit bırakabilir, ister karavanda istediğiniz herhangi bir yerde montajını yapıp kullanabilirsiniz. Yenilenen kullanıcı dostu dokunmatik panelleri sayesinde kontrolleri son derece basit ve kolaydır. Dokunmatik panel üzerinden sıcaklık kontrolünü, gece modu kontrolünü, taze gıda bölümü ayarlarını ve donmuş gıda bölümü ayarlarını kontrol edebilirsiniz. Gece modu özellikleri sayesinde enerji tasarrufunu optimum şekilde tutmaktadır. Buzdolabının raflarının uç kısmında bulunan esnek tutucular, seyahat halindeyken buzdolabınızda bulunan yiyecek ve içeceklerinizi sabit tutar ve gıdalarınızın zarar görmesini önler. Otomatik sıcaklık kontrolü özelliği dış ortam sıcaklığına göre kendini ayarlar ve size konforlu bir kullanım keyfi sunar. Efektif enerji tüketimi sayesinde sadece ihtiyaç halinde yüksek performansla çalışır. Buzdolabının alt tarafında bulunan depolama alanında sebze ve meyvelerinizi depolayabilir, ilk günkü tazeliği ile tüketebilirsiniz. Değiştirilebilir dekopanel özelliği sayesinde karavanınızda tasarım renginize uygun buzdolabınızın görünümünü değiştirebilirsiniz. T iki bin yüz otuz sekiz ile T iki bin yüz elli iki buzdolapları arasında ölçü ve litre farkı vardır. Thetford T iki bin yüz otuz sekiz modeli isminden de anlaşılacağı gibi yüz otuz sekiz litredir. T iki bin yüz elli iki modeli ise yüz elli iki litredir. Bugün sizlere Thetford T iki bin yüz otuz sekiz ve Thetford T iki bin yüz elli iki buzdolapları modellerini anlattık.
Merak ettiğiniz soruları yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Ayrıca tüm ürünlerimize termosa nokta com adresinden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.